Ne maçtı ama! Dünya Kupası'na gidiş için ilk sahne Tiflis'te kuruldu. Millilerimiz Gürcistan karşısında hem kalpleri zorladı hem de zaferle sahadan çıktı. 90 dakika değil, adeta 900 dakika gibi geçti. Başından sonuna kadar adrenalin, başından sonuna kadar yürek. Ama ne yürek vardı. Daha 3. dakikada fişi çektik. Arda Güler'in korneri, Mert Müldür'ün kafası, hop top ağlarda. Gol daha tribünlere yerleşmeden geldi. Gürcü taraftarlar dondu kaldı. Bizimkiler ekran başında zıpladı. Sonra ne oldu? İlk yarının sonunda Kerem Aktürkoğlu sahneye çıktı. Karambolde önüne düştü. Bam! 2-0. Milliler soyunma odasına öyle bir gitti ki bu iş bitti dedirtti. Montella ikinci yarıya hamleyle başladı. Orkun'u sahaya sürdü. 53. dakikada yine Kerem, bu sefer Yunus'un nefis asistinde farkı 3'e çıkardı. Ama Arda Güler'in de Yunus'la olan paslaşmasını bu golde öne çıkarmak gerekiyor. Kerem Aktürkoğlu'nun golü hem futbola hem insani açıdan ders verdi. Taktik açıdan muazzam. Yunus'un harika asistle Kerem'e golü attırması da milli takım tartışmalarına son noktayı koyması açısından eşsizdi. Futbolcular milli takım dışında rekabet edebilirler. Ama konu milli takım olunca işler değişir. Kerem'le Yunus'un gol sonrası sevinme sahneleri bize özgü sıcaklık, kucaklaşmaydı. Kişisel alanlarımızda hassasız ama kamusal alanda konu Türkiye olunca tek yürek olabiliyoruz. Kerem'i hala eleştirebiliriz ama milli takım başka. Üçüncü golle tribünler buz kesti. Biz coştuk ama arkadaş bu kadar kolay olur mu? Olmaz tabii. Futbol bu, bitmedi dedi. Gürcistan bastırdı, Davitashvili vurdu, 3-1 oldu. Sonra sahneye Barış Alper çıktı ama yanlış şekilde oyuna girdi. 4 dakika sonra kırmızı kart gördü. VAR'dan dönen pozisyon, hakem baktı, haklı şekilde Türkiye 10 kişi kaldı. Barış Alper Yılmaz'ın gördüğü kırmızı kart belki de onun yaşadığı son dönemdeki çalkantılı olayların bir sonucuydu. Kim bilir, bir an önce gördüğü kabustan uyanması gerekiyor. Hem Galatasaray hem de milli takımımız için önemli bir oyuncu Barış Alper. Artık top bizde değil, kalbimiz ağzımızdaydı. Gürcistan yükleniyor, bizimkiler kale önünde kale kuruyor. Dakikalar 90+8'i gösterdi. Kvaratskhelia sahne aldı, 3-2. Yapma be dedik, eller kafada ama Allah'tan son düdük geldi. Sahadan 3-2 galip ayrıldık. Bu galibiyet sadece 3 puan değil, yürek koymanın adıydı. Gürcistan deplasmanından 3-2'lik zaferle dönen millilerimize kocaman bir alkış. Bu yol uzun, bu yol meşakkatli ama biz inanıyoruz. Bu takım bizi Dünya Kupası'na götürecek.
Milli takım 10 kişi kaldıktan sonra arkaya yaslanması, alınan her topun ileri vurulmasına yol açtı. Bu bölümde geçmiş yıllardan dejavu gördük. Oysa 10 kişi kalsak da topa sahip olabilecek, önde basabilecek yetenekte futbolcularımız vardı. Ama bunu hiç denemedi Montella'nın öğrencileri. Coşkulu, eğlenceli futbolu seven Montella'yı belki bu yönüyle biraz eleştirebiliriz. Bu kafa Ömer Üründül kafası. Bu savunmacı kafayla maçları 3-0 önde olsak bile kaybedebiliriz. Çünkü geriye yaslanan bir takım günümüz futbolunda gol yemeye çok müsait baskılar oluşturabiliyor. Oyun olarak İspanya maçı için yeterince güven vermediler milli takım oyuncularımız ama her maçın duygusu ayrı. Heyecanla bekliyoruz İspanya karşısında ne yapacağımızı. Hepimiz pazar günü bunu öğreneceğiz.